Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül ve bugün Cs 1.6 oynayacağız. CS durağından indirdim de. Ay, öldüm. Belki bunun serisini yaparım. Beğenilere ve izlenmelere bakarak yaparım. Bir de hangi server... Ay, ölüyorum ya ben. Hangi server'a giriyorum? Ben Cs 1.6 oynarken hep Karasancak Gaming'e giriyorum. 6 IP'sini atarım. Gelirsiniz, beraber de oynayabiliriz. Oynadığım zaman... Ya ölüyorum, dur, ısınamadım. İsmim Pro Team Ayşegül. Benimle team olmak için isminizin başınıza böyle koymanız lazım. O zaman sizi tanıyabilirim. Ama isteyen koyar. İsteyen koymaz, team olalım falan da diyebilirsiniz. Ne oldu? Allah. Bir şeyler oluyor. Allah, denize düştüm. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Hadi. O adam. 70 vurdum. Aha, öldürdüm. Headshot yedi. Bunu öldürdüm. Evet, ısındık. Hayır. Bunu da öldürdüm. 162 vurdum. Aa, öldüm. Mermi doldururken 5'e 5. Hadi. Neden bu serverda oynuyorum? Çünkü öldüğümüz zaman hemen yeniden doğabiliyoruz. O zaman daha heyecanlı oluyor. Hadi, öldürdüm. İndirme linkini de koyarım ben size. Bunu. Belki ileriki zamanlarda server da açabilirim. Server ama beğenilere göre. Hiç beğeni atmıyorsunuz. Olmuyor. A, bomba! Allah! <laughs> Öldüm. Bombadan kaçarken headshot yedik.
Ana T olmuşum. Ha, ne oluyor? Bir T bir CT oluyorum ya. Bomba! <laughs> Öldürdüm. Arkamdan nereden vurdu ya o? Hep headshot atıyorlar bana. Dur. Run. Bayrak. Bayrak kapmacayı da çok seviyorum onun için. Ay, duvara çok yaslandık. Duvardan öldürdüler. Oha, kaçıncıyım? Ben öldürdüm. Bayrağı ben kapacağım. Bayrağı ben kapacağım. Ya! Arkamdan geldi. 10 saniyede yeniden canlanabiliyorsunuz. Heyecanlı. Bu ne yapıyor? Allah, adam buga girmiş. Ne oluyor ya, adam çifte telli oynuyor. <laughs> Şuna bakın. Ay, ne tarafa gideceğim? Allah! Teröristler geliyor. Çekilin. 16 canım var. Dur, can dur. Bayrağın üstüne gelince can veriyor size. Ama ölme yani. Anam. Ne? Nasıl öldüm ya ben? Adam bombayla öldürmüş. Hadi. Bir kere bayrak getirin. Daha demin oynuyordum. 2-3 kere bayrak çaldım. Adam! Oha! Oha oha. Tarama olmuş. Ben de alırım. B'ye basıyorsunuz. 5'te miydi ki? 5'te değilmiş, neyse. Sen nereye geliyorsun? Şunu bir kapatayım. 0. Oo, headshot. Ama headshot ya. Neyse. Aha bu headshot. Aha bu da. Bu değil. Bu headshot değil. Şu ana o ne?
Adam beni öldürdü. Hop hop hop. Koşma. Bayrak yok. Oha, taramalı. Ya ben taramalıyı alsam mı ki? Keleş. Adamlar burada. Canlanamıyoruz. Ne taraf? Aha bu taraf. Adam nereye gitti ya? Korkuyorum. Aa! Ölüyorum ya ben. Bayrağa bak nasıl götür. Bayrak. Bayrağımızı götürdüler. Gel buraya seni hain. Yuh adam. Aa, birisi VIP'miş. Mokoko. VIP. VIP nasıl olunuyor ki? VIP yazdı. Neyse. Aa, bayrak geldi. Çekil. Adam arkamdaymış ya. Dur ben T'ye geçeyim. Bir kere bayrak alacağım. Git buradan. Git. Bizim bayrak yeri nerede? Aa, burada. Ha, biz kazandık. Terörist beyin. Bomba! <laughs> Çekil. Aa, o bizdenmiş ya. Aa, ben geçtim, hep biz kazanıyoruz. <laughs> Şans. Oha, orada çok adam var. Ölme. Şunu alsam mı ki? İmdat! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha silah. Hadi o bayrağı alacağız. Çok ya. Adam nereye kaçıyor? Beni korusana.
Sen daha demin ki AFK'sın. Dikiliyorum bir yerde. Oha, omzuna bak. Hadi ya, bir kere bayrağı alayım. Anam, bomba geliyor. Ne oldu? Hayır. Bayrağımıza gidiyor. Öldürdüm. Ana teröristlerin bayrağı. Ay, CT'lerin bayrağı oldu. Hemen almalıyım. Gitme. Aa, biri bizim bayrağı kaçırmış. Ölüyorum. O bayrağı alacağım. Allahu Ekber. Önümde doğdu. O bayrağı alacağım. Hadi ya, alamadım. Adam. Bomba sesi duyuyorum. Aldım. Arkamda doğmuş ya. Of. Adamlar. Dördüncüyüm. Üçüncü oldum. Aha, keleş. Selam. Selam. Keleşle öldüm. Mali ikinci olayım. Oha. Oha, adam öldü.
Hayır ya. Tam götürüyordum ki. Bayraklıya tosladım. Aa, ikinci olmuşum, yaşasın. Hadi bir de o bizdenmiş. O da bizden. Keleş Ali. Aha headshot. Hadi. Hadi. Ya tam orada düşürdüm. Keleş. Hadi. Hadi. Bir kere daha deneyeyim. Aa, biz kazandık. Hadi ya, çekilin. Çekil. Hayır. Oha, adam geldi. Öldüm. Ölmedi. Aa, adam zıplarken öldürdü. Çekil. Çekil. Bayrağı aldım. Bayrağı aldım, kaçıyorum. Hadi. Hadi. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Serinin devam seriye başlamam için söyleyemedim işte, like atarsanız bu seriye başlayacağım. Başlayacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.